Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce hemen abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, bugünkü konumuz gıda mühendisliği. Ee, bununla alakalı soru soranlar falan çok oluyordu. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Bir de tercih dönemi şu an biliyorsunuz. Ee, yardımcı olacağını düşünüyorum. O yüzden hemen başlayayım. Ee, neden gıda mühendisliğini seçtim? Çünkü e, aslında gıda mühendisliği gibi bir hedefim yoktu başta. Yani ben şöyle düşünüyordum. E, sayısal öğrencisiydim ve sadece sağlık alanına ilerlemek istemediğim için mühendislik e, yazacaktım. Yani başka bir şey istemiyordum. E, karışık bir şekilde mühendislikleri sıraladım aslında. Hani böyle acaba ben bunu seviyor muyum ya da sevmiyor muyum diye düşünmedim. Sonra son gün e, başka bir bölüm aslında gelecekti. Son gün sıralamamı değiştirdim ve ADÜ'yü e, bir tık öne taşıdım. Ve sonra o çıktı. E, sıralamamdan bir otuz bin falan aşağıdaydı. E, kesin gelecekti zaten ama yine de aynı sıralamada olan da gelmedi yani. Hani kayma illaki oluyor. E, daha sonra bunu seçme sebebim yani birazcık şans. Sadece yazdım ve geldi. Ben de seçtim. Ama e, pişman değilim. Mutluyum yani olduğum yerden şu anda. Bunu seçmesem ne seçerdim? Herhalde eşit ağırlık falan okursaydım daha doğrusu gastronomi seçerdim. Şu an ben çünkü açıktan aşçılık okuyorum. Onu bitirdim bu dönem. K P S S ön lisansa gireceğim. Ee, bana yemek incelemekten çok yemeği yapmak daha çok mutluluk veriyor. Ben bunu fark ettim. O yüzden bir e, ek bölüm okumak istedim. Ee, seçme sebebim buydu. Hani özel olarak araştırıp ADÜ'yü seçmedim. Ee, ama daha sonra gittiğimde de gördüm ki gerçekten akademisyenlerimiz bence çok başarılı ve çok yardımcı olarak ilerliyorlar bizimle beraber. O yüzden e, pişman değilim dediğim gibi. Tekrar tercih yapacak olsam ben yine ADÜ'yü yazar mıydım? Sanırım şöyle yapardım. ADÜ yüzde yüz İngilizce bir gıda mühendisliği sunuyor. Yani e, bütün mühendislikleri yüzde yüz İngilizce. Hazırlık okumak zorundasınız. Yani beş yılda e, üniversite bitiriyorsunuz. Ama ben e, şu taraftan bakıyorum. Tamam, e, mavi diploma sahibi olacağız. Ya da hani bunu da geçtim, İngilizce bir şekilde bitirmiş olacağız bölümü ve e, ileride iş hayatında bu çok etkili olacak. Ama şu anda bölümleri, yani dersleri İngilizce görmek gerçekten çok zorluyor. Nasıl yani? Önce Türkçe'ye çeviriyoruz bütün dersleri, anlıyoruz. Daha sonra onu İngilizce bir şekilde ezberliyoruz. Çünkü sınavlarımız İngilizce, hocalar İngilizce ders anlatıyor. Ee, ya da rapor yazıyoruz. Bunların hepsi İngilizce bir şekilde ilerliyor. O yüzden e, hani ben önce bölümümü Türkçe bir şekilde çok iyi öğrenip daha sonrasında İngilizceyi öğren öğrenmeyi tercih ederdim. Yani benim fikrim bu yönde. Eğer İngilizceniz çok iyi değilse ya da İngilizceyi çok sevmiyorsanız siz de bence Türkçe bölüm yazmalısınız ve daha sonra İngilizce özel dersler ya da kursa giderek İngilizcenizi bu şekilde pekiştirmelisiniz. Çünkü okuldayken İngilizce pekişiyor tamam ama derslerle gerçekten çok zor ilerliyor. O yüzden e, ben o konuda birazcık pişmanım diyebilirim. Yani keşke şey yapsaydım. Ne yapsaydım? İşte Türkçe bir bölüm yazıp, Türkçe bir okuyup, hani gıda mühendisliğini Türkçe bir şekilde anlayıp, e, iyice oturtturup ondan sonra bir İngilizce ders alsaydım ya da kursa gitseydim. Ben bu şekilde olmasını tercih ederdim. E, sadece onun pişmanlığını yaşıyorum. Çünkü gerçekten zorlayıcı oluyor. Zaten mühendislik zor. Bir de üstüne bu gerçekten aşırı zor oluyor yani. Ee, biyoloji ve kimya ağırlıklı bence derslerimiz. Yani bunları seviyorsanız e, önemli olan bence bu. Daha sonra hmm, çalışma ortamları, yani artık gıda mühendisi bence her alanda var yani gıda sektöründe olan her alanda olmak zorunda yani. Ee, ama çok farklı şeyleri var yani laboratuvar ortamında çalışmak isteyen var. Ar Ge departman olarak hani burada çalışmak isteyen var. Ee, bunu kendiniz belirleyeceksiniz. Fazla staj imkanım olmadı ama staj imkanıyla bunu belirleyeceksiniz. Daha sonra şöyle, e, zorunlu staj var mı? E, bir tane zorunlu stajınız oluyor. Bunu ben bu dönem yapacağım. Onu da e, daha gitmedim. Ağustos'un beşinde başlayacak stajım. Oradan e, eğer izin verirlerse video çekerek onu da eklemek istiyorum. Yani size de bir şey olsun yani böyle bir göz aşinalığı olsun, nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Tabii tercihiniz bitmiş olacak ama en azından bölüme geldiğinizde nasıl bir e, şey olacağını şekillenmiş olur birazcık daha diye düşünüyorum. E, staj bir tane dedim zorunlu. Bir de gönüllü staj yapabiliyorsunuz. Ben bunu da yapsaydım keşke diyorum. Yani ikinci sınıf bitirdiğimde bunu yapsaydım e, eminim ki daha böyle bilgi sahibi, daha fazla sektöre karşı bilgili olurdum. Şu an hiçbir şey bilmiyor bir şekilde gideceğim zaten stajıma da. Ama çıktığımda sadece bir sene daha okuyup mezun olacağım ve ben bunu pekiştiremeyeceğim. Bir tek bu bana biraz eksi olacak. Yani ben bu konuda birazcık pişmanım. Keşke bir e, gönüllü staj da yapsaydım. Hatta belki zorunlu stajım bittikten sonra gönüllü yaparım diye düşünüyorum. Yani daha sonrasında ekleyebiliyorum galiba. Ee, o şekilde. Nerelerde yapıyoruz? Mesela ben şu an zorunlu staj seçtim. Biliyorsunuz e, Kariyer Kapısı diye bir platform var. Oraya başvuruyorsunuz. Devlet kendi kamu yerlerine de stajyer alıyor. Ve ben oradan başvurarak bir kamu yerine e, birkaç tane şehir yazmıştı. Bir tanesinden teklif geldi ve ben onu kabul ederek gittim.
Stajı şimdi e, Ankara Gıda Kontrol Laboratuvarı'nda yapacağım. E, bu kamuya bağlı ama özele bağlı her yerde de yapılabiliyor stajlar. Çoğu arkadaşım da özelde yapıyor zaten. Hani bu birazcık şans işi. E, staj süremiz yirmi gün ama ben kamuda olduğum için hafta sonlarında ekledik, eklediklerinde bir otuz gün, yani bir ayı buluyor neredeyse. Özel sektörde yapan arkadaşlarım var. Farklı tarihlerde yapacak olan arkadaşlarım var. Staj illaki yapılıyor ve bence çok da yararlı bir şey. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Bu arada hava çok sıcak Alanya'da. Tipimden de belli bence. Bir de ben şu an ses gelmesin diye camları kapattım. Bu odada klima yok. Eriyorum şu an yani. Sizin için bir beğeniyi çok görmeyin o yüzden bana. Ee, staj imkanı dediğim gibi bence her yerde staj bulunabilir. Staj imkanı, hani zorluğu herhangi bir şey yok. Sadece dediğim gibi şans işiyle hani kamu vesaire özel çıkıyor. Hiç bulamadınız mesela. Zorunlu staj seçiyorsunuz zaten dönemin başından. Yaz tatilinde yapıyorsunuz. Mesela bulamadınız staj. Ee, bulamayan arkadaşlarım da vardı. Hocalar bir şekilde yardımcı olup sizi bir yere yerleştirmeye çalışıyorlar. Zaten yirmi günlük bir süreç. Çok uzun bir süreç değil. Ee, okul S G K girişinizi vesaire yapıyor. Yani o şekilde ilerliyor bu staj işleri de. Ee, daha sonra topluluk vesaire var mı bu bölümle alakalı? Bizim sınıfımızdan kendi e, topluluk açan kişiler olmuştu. Ee, aşırı faaliyetli mi? Birkaç kez gezi yaptı o topluluk diye biliyorum. Aşırı faaliyetli olmadı. Yani ben katılamamıştım çünkü kontenjanı düşüktü. Böyle ama okul kendi e, hocalar da ayarlıyor bazen. Çok güzel yerlerden bizi e, böyle firmalara, fabrikalara götürüyorlar. O bence çok güzel. Yani gezebiliyoruz. Mesela okulun başından beri e, zeytin fabrikasına gezmiştik. Hmm, peynir fabrikasına gezmiştik ve bunlar adı bilinen hani markalar. Daha sonra bir de gezmekle kalmıyoruz. Bize e, tüm üretim tesislerini, yani üretim aşamalarını, paketleme her şeyini gösteriyorlar. Ve en sonunda da bizi e, böyle bir hafif slide gösterisi vesaire tarzında bir şey için farklı bir salona alıp orada bize ürünlerini tanıtıyorlar ve e, ürünlerini dağıtıyorlar. Biz de orada tadım yapıyoruz. Yani biz hani yorumda bulunmuyoruz. Şu an sadece öğrenciyiz ama hani gidiyoruz ve orayı görüyoruz. Daha sonra bunu yemek çok güzel bir şey. Yani çeşit çeşit peynir, zeytin, salça, bunların hep tadımını yapmıştık ve çok güzel süreçler bence bunlar. Bence hatta en eğlenceli kısmı da o diye düşünüyorum. E, gıda mühendisliği için dil bence çok önemli. E, yani dediğim gibi çünkü herkes zaten mühendislik okuyor ama dil hani bir ayrıcalık katıyor bence buna. O yüzden e, bu gerçekten önemli. Okulda e, gıda mühendisliği dışında bir sürü topluluk var bu arada. E, ben binicilik topluluğuna katılmıştım. Yani devam edemedim çünkü ben üçüncü sınıfta katıldım ve hani derslerim çok yoğundu. Çok gidemedim o yüzden. Uzaktaydı birazcık. Ama gerçekten e, topluluklar aktivite yapıyorlar. O anlamda bence yeterli diye düşünüyorum.
Ee, bölümde en çok zorlandığım şey neydi? Ondan bahsedeyim. İngilizce bir şekilde ders çalışmaktı tabii ki. Ee, bu gerçekten çok zor bir süreç ama e, ilk bir iki seneden sonra alıştım. Yani bu sene alıştım diyebilirim. Ee, en azından nasıl bir taktik izlemem gerektiğini biliyorum artık. Ee, bu zor olmuştu. Bir de hocalar böyle quiz tarzı şeyler falan yapıyor. Çok gerici bence bu. Ama bunu bence her bölüm yapıyor. Ee, iyi ki bu bölümdeyim dediğim an oldu mu? <laughs> Yani çok da olmadı. Dediğim gibi ben bunu çok kesinlikle gıda mühendisi olmalıyım, bu benim hayalim mesleği diyerek gitmedim. O yüzden böyle bir şeyim olmadı. Ama dediğim gibi şu an olduğum yerden de pişman değilim. Ee, bunu okusa, okumasaydım ne okurdum diye düşünüyorum. Aklıma çok da bir şey gelmiyor yani. Ee, dediğim gibi açıktan da aşçılık okuyorum. Ee, ikisini bir arada götürmek eğlenceli, güzel gidiyor. Başka bahsedeceğim... Ee, yüzde yüz İngilizce olması çok zor. Ee, hazırlık hiçbir şekilde yardımcı olmuyor. Ben online bir şekilde gördüm. Ee, yüz yüze görsem değişir miydi ee, bilmiyorum. Ama e, yüz yüze gören arkadaşlarım vardı. İnanın onlar da geçemedi. Yaz okuluyla vesaire verdiler. Gerçekten çok zorlandılar. Bir de ADÜ'nün hazırlığının zor olduğunu söylüyorlar. Ee, zor olmasına rağmen bir etkisi, bir artısı da olmuyormuş. Yani çok da yardımcı olmadı dersler açısından. Çünkü oradaki öğrettikleriyle akademik İngilizce bence aynı değil. Yani hazırlık çok iyi değil. Ee, bölümde İng- İngilizce'de zorlanabilirsiniz dediğim gibi. Hocalar dersleri İngilizce anlatıyor. Ee, daha sonra sınavlar İngilizce oluyor tamamen. Türkçe hiçbir şekilde bir şey kullanmıyoruz. Yani mecbur kaldığımızda kullanıyoruz sadece. O da hocanın inisiyatifine bağlı. Kabul ediyor ya da etmiyor soruyor. Daha sonra e, lab derslerimiz oluyor. Ya laboratuvar derslerimiz. Çok fazla laboratuvarımız var. Bence o anlamda yeterliyiz. Ee, güzel bir şekilde sürekli sütte, tahılda, bunları üçüncü sınıfta yaptık tabii. Ee, süt, tahıl, et, e, yağ, işte bunlar da meyve sebze. Bu derslerde laboratuvar derslerimiz oluyor ve bunları uygulamalı görüyoruz. Onları analiz ediyoruz. Ee, sürekli de her labdan çıktıktan sonra rapor yazma kısmımız oluyor. Yani bunların raporlarını tutuyoruz. Ne yaptık, nasıl ilerledi süreç. Bunların hepsini yazıyoruz. Ve e, hocalar İngilizcemiz gelişsin diye böyle bir yol izliyorlar. Bence bu mantıklı ama birazcık Google çeviriden de yardım almıyor değiliz yani. Çünkü çok fazla terim var biliyorsunuz. Ee, sonra ilk sene tüm mühendislik ortak dersler biliyorsunuz. Yani tüm mühendislikteki dersler ortak bir şekilde ilerliyor. Sadece bir iki tane ders farklı diyebiliyorum. Seçmeli olabilir belki. Ama ilk iki sene aslında çok zor geçmemiş benim. Ben onu fark ettim. Yani benim e, okula başladığımda dersler bana çok ağır geliyordu. Mesela fizik, matematik görmüştük ve bunları yüzde yüz İngilizce görmek bile gerçekten çok zorlayıcıydı ve hiçbir şey bilmeyerek gidiyorsun yani.
Ee, yani şöyle, ben matematik dersine girmiştim, onu hatırlıyorum. Ve hoca sürekli function, function diye bir şeyden bahsediyor ama hani hiç derse alakam yokmuş gibiydi. Ben diyorum ki bu adam ne anlatıyor yani. Sonra e, fonksiyonları anlatıyormuş. Dersin son bir saatinde falan anladım bunu, yani bir iki buçuk saatlik dersin. Çünkü gerçekten bir de İngilizce hiçbir şekilde bilmeden gidiyorsun oraya, hazırlık çok kötü geçti. Online ve çok girmedim bile yani derslere. Hani derse hiç adapte olamamıştım. Ve Mat biri ben hala alıyorum. dördüncü sınıfa geçtim. Umarım vereceğim. Bu sene de veremezsem zaten dönemim uzar. Ee, alttan sadece matematik ve diferansiyel denklemler dersim var. Isı kütle ve temel işlemler gibi çok zor derslerimiz de var. Onları verdim Allah'tan. Onda bir sıkıntı yaşamadım yani. Sonra e, dediğim gibi çok zor değil ilk iki sene ama size ilk çok zor gelecek. Lütfen bence salmayın. Yani benim en büyük hatam bence buydu. Ben çok çalışmadım ilk iki sene ve hani aşırı zorlandım. İşte ben yapamayacağım. Sürekli okulu bırakmaya çalıştım falan. Hani bıraksam mı, ben yok olmayacak falan. Hani çalıştığımda da emeğini bir, bir süre göremedim. Çünkü gerçekten çok zorlanmıştım. İşte ben bırakacağım, sürekli annem babamı arıyordum. Ee, okulu bırakacağım. Ee, ne düşünüyorsunuz falan, sürekli böyleydim. Ara sıra hala mesela yüksek almadığım bir sınav olduğunda ya da onu veremeyeceğim bir ders olduğunda ve çok emek ettiysem ben yok ya olmuyor bırakacağım falan diyorum. Çünkü gerçekten e, bazen çok yoruyor. Daha sonra bakalım ne söylemem gerekiyor. Bölüm dersleri çok aşırı zor değil. Bölüm derslerinin e, sayısal bir kısmı var. Bir de sözel kısmı var. Sözel kısmı bence aşırı zor değil zaten. Hocalar da çok zorlamıyor. Birkaç hocadan ben çok verim alamamıştım. Ama onun dışında çoğu hocamız dediğim gibi bence alanında çok başarılı. Ee, anlatım olarak vesaire çok iyi ilerliyorlar. Ee, birkaç sadece bence İngilizce'de problem olabilir belki. Biz biraz zor anlıyoruz ya da hızlı anlatıyorlar diyeyim. E, laboratuvarlarımız çok eğlenceli geçiyor. Mesela tahıl laboratuvarında bu sene e, ekmek, kurabiye falan yapmıştık. O aşırı eğlenceliydi. Sonra e, süt labında kaşar peynir falan yapmıştık. Gerçekten güzel oluyor. Laboratuvarlar güzel geçiyor. Sadece et laboratuvarı biraz kötü geçmişti. O da sürekli bozuk et analizi yapıyorduk. Ama olsun, yine de bunları görmek, yani uygulamalı bir şekilde ders e, işlemek bence çok daha iyi. Daha anlaşı, anlaşılır oluyor yani. Ee, bizim okulun yaz okulu yok. Yani ben şu an Mat biri çoktan vermiştim yaz okulu olsaydı. Ama maalesef e, yaz okulu yok. Bir de yaz okulu bulmak bence çok zor. Yani en azından bilen varsa yoruma yazabilir. Ben kendi bölümüm adına bir yaz okulu bulamadım. Bulsaydım bu zamana kadar mat dersini en azından kesinlikle verirdim. Ee, bizim okulun önceden varmış galiba ama şu anda dediğim gibi en azından mühendislik fakültesi yaz okulu açmıyor. Bu da bence bir eksi yani. Gerçekten bölümde zorlanıyoruz. Örnek veriyorum, matematikten kaldım diyorum ama matematikte e, devamsızlıktan kalmayıp hani bölümü veremeyen, veremeyen ve devamsız listesinde gözüken bir yedi sayfa kişi olabilir yani. Hani gerçekten hocalar çok zorluyor.
Ee, zorunlu staj var demiştim. Ama dediğim gibi keşke gönüllü ya da birkaç tane daha yapsam çok güzel olurdu. En azından biraz daha bilgi sahibi olurdum sektöre karşı. Ama bunu telafi edeceğimi düşünüyorum. Ee, daha sonra özel sektörde biraz zorluyorlar e, gıda mühendislerini. Yani çoğunlukla herkesten duyduğum şekilde söylüyorum. Henüz çalışmadım. Ee, bu sene dördüncü sınıfa geçeceğim ben. Dördüncü sınıfım daha zor olacak galiba. Ama en zor üç ve dörtmüş. Sadece dişinizi sıkın. Bir, ikinci, birinci ve ikinci sınıftaki dersleri güzel bir şekilde vermeye çalışın. Çünkü aslında onlar zor değilmiş diyeceksiniz üçüncü sınıfa geçtiğinizde. O an zor gelecek. Ee, birazcık günü gününe çalışamasanız bile e, derslere iyi odaklansınız. Belki verebilirsiniz. Ben İngilizcem çok kötü olduğu için matematiği anlamıyordum mesela. Bunun destek almadım dışarıdan. Eğer alsaydım belki verebilecektim yani. Ee, haftada üç dört gün falan okula gidiyorum. Daha doğrusu haftada dolu dolu iki gün falan okula gidiyorum. Bir günde böyle iki dersim falan oluyor. Bir tane de tek bir ders için falan gittiğim oluyor. Ama cuma günleri genelde boş oluyor. Okulun çoğunluğunda boş olduğunu düşünüyorum. Cuma e, yani hocalar okulda oluyor diye biliyorum ama ben gittiğimde hani ne dersimiz oluyor zaten ya da gitmek zorunda kaldığımda kimse olmuyor. Okul böyle sessiz sakin oluyor. O yönden iyi. Cuma, cumartesi, pazarı bağlıyorsun tatil amaçlı. Bizim derslerimiz dediğim gibi aşırı çok yoğun olmuyor. Sadece pazartesi ve salı mesela çok aşırı yoğun oluyor. Çarşamba hafifliyor. Perşembe bir ya da iki tane ders belki oluyor. Ve sonra cuma full boş oluyor. Cumartesi, pazar yatıyorsun. O anlamda güzel. Ee, sadece şöyle. Ben lisede ders çalışırken e, hocalar hep şey diyordu. Üniversiteye geçince rahatlarsın. Üniversiteye geçtiğinde e, uyursun bol bol. Şimdi uyumanın zamanı değil falan diyorlardı. Ya maalesef e, mühendislikte bence büyük. Belki diğer mühendislikler geç uyanıyordur bilmiyorum. Ama bizim derslerimiz hep saat sekiz buçuk, dokuz buçukta başlıyordu. Yani bence bu çok kötü. Özellikle kışın o kadar yorucu oluyor ki o saatte uyanıp okula gitmek. Çok kötü yani. Bu da bir kandırmaca. Hocalar bizi sadece e, yani motive etmek için böyle bir şey söylüyorlarmış. Ben yine çok erken uyanıyorum. Ve e, o dolu dolu geçiyor dediğim günlerde beşte okuldan çıkıyorum yani. Böyle bir gerçek var. E, hocalar fabrikada gezi vesaire yapıyor demiştim. Ya da öğrenci toplulukları oluyor. İşte gıda mühendisliği topluluğu vesaire. Bunlar gezi düzenliyorlar. O anlamda güzel oluyor. Ee, bence okurken böyle sertifika vesaire tamamlamaya çalışın. Yani ben en azından öyle yapıyorum. Ee, işte gıda mühendisliğinin alması gereken, mezun olduğunda elinde bulunması gereken bazı sertifikalar var. Bence bunları almalısınız. Yani ilk birinci, ikinci sınıftan almayın zaten ama bölümü öğrenince üçüncü sınıftan sonra bence bunları toplamaya başlayabilirsiniz. Ki mezun olduğunuzda bomboş bir C V ile bir yere başvurmak bence güzel değil. Ee, ders yoğunluğu dediğim gibi hani biraz yoğun oluyor. Etkinlik vesaire yapılıyor.
Yani hani mesela bu sene üçüncü sınıfız. E, dördüncü sınıflar için İncir Günü etkinliği diye bir şey oldu. Onlar posterlerini, işte tezlerini vesaire bunları anlattılar. E, biz de onlar için böyle yiyecek vesaire bir şeyler hazırladık. E, güzel böyle sadece gıda mühendislerinin olduğu, yani son iki sınıfın olduğu, üç ve dördüncü sınıfların olduğu güzel bir etkinlik yaptık. E, bu tarz etkinlikler gerçekten güzel oluyor. Kaynaşma anlamında bir de hocalarımızla vesaire de güzel vakit geçiriyoruz. Hocalar e, çok ilgililer. Ben bu yönden onlara çok teşekkür ediyorum hatta. Ee, bazı hocalarımız ilk sınıfa gittiğimde beni korkutmuşlardı. Yani birinci sınıfta çok korku dolu zamanlar geçirmedik değil. İşte bir anda listeden adını söyleyip bir şey sormalar falan. Ama hocalar bunu bence bilerek yapıyorlar. Yani alışalım diye. Ee, ilk sene bu gerçekten çok bence panik yaratan bir şeydi. Sonrasında ben alıştım. Böyle bu şekilde şu an aklıma gelen başka soru yok. Ee, eğer sizin bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Umarım e, tercihleriniz istediğiniz gibi ilerler. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.